Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl yapılır bölüm 2'yi çekiyorum. Part 2'yi çekiyorum. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz bir şey soracağım da sen o göz fotoğrafını nasıl buldun diye sormuş Medine Kaya. Şimdi cevap veriyorum hemen. Google'a girip göz çizimi yazıyoruz. Göz çizimi dedikten sonra resimlere giriyoruz. Hemen buradan çıkıyor zaten. Ben bunu seçmiştim. Ama bir sürü göz çizimi var. Bunları seçebilirsin. Eğer bulamazsan şöyle ekran fotoğrafı alabilirsin buradan. Evet, şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Sultan Yalçınkaya renkli karelerin nasıl yapıldığını sormuş. Bu birinci nasıl yapılır videomda vardı aslında ama yeniden yapayım dedim. Bir de Pinterest'ten ne yazarız da bulabiliriz demiş. Bunu da göstereceğim arkadaşlar. Bir de kendin yaptın dedin, nasıl yaptın demiş. Onu nasıl yaptığımı şu an hatırlamıyorum ama nereden alabileceğini göstereceğim. Evet, öncelikle Pinterest'e giriyoruz arkadaşlar. Şuradan. Sonrasında buraya renkli kareler yazıyoruz. Ve buradan çıkıyor. Bunu indirebilirsiniz. Ki onun gibi bir sürü çeşit de çıkıyor burada, pastel olarak veya farklı çeşitlerde. Bunlardan alabilirsin. Bulamazsan diye şöyle göstereceğim, gösterebildiğim kadarıyla. Şimdi üçüncü sorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Blogger Nazlı YouTube demiş ki kareler nasıl yapılıyor ve kareler yapıldıktan sonra içine fotoğraf nasıl koyup üstünü boyayıp işte söylediklerinden sonra nasıl siliyorlar falan demiş. Şimdi bunu göstereceğim. Hemen uygulamamıza giriyoruz. Evet, şimdi girdim. Herhangi bir boyut açıyorum. Sonrasında filtrelemeye tıklıyorum. Filtrelemeye tıkladıktan sonra çerçeveye tıklıyorum ve tablo sayıya tıklıyorum. İstediğin aralıklarda yapabilirsiniz. Bu şekilde okeyliyorum bunu ve çıkıyorum. Şimdi <clears throat> buraya geliyorum. Katman ekleyebilirsin. Eklemek zorunda değilsin ama şöyle ekleyelim. Zaten fotoğraf koyduğunda katman kendiliğinden ekleniyor. Buraya sihirli değnekle seçip burayın ortasına tıklıyorsun. Sonrasında katmana yeniden tıklayıp katmana tıkladıktan sonra kameraya tıklıyorsun.
Buradaki fotoğraflardan istediklerini seçiyorsun. Fotoğraflardan. Ben bunu seçeyim mesela. Sonra fotoğrafı ilk başta göremiyorsan önce okey yap, sonra iptal de. Böyle sonra buraya istediğin kadar küçültüp bu şekilde karene göre buraya ekle. Kenarlarını taşabilir, önemli değil. Sonra okey dedikten sonra iptale tıklıyorsunuz ve sadece burada oluyor. Bundan sonra şu boş katmanları silebilirsiniz. Bundan sonra bir tane katman boyayacağınız katman 2, resim birinci katman oluyor. Böyle. Sonrasında beyaz rengi alıyorsunuz. Ve artık ne yazmak istiyorsanız bir falan yazıyorsunuz. Bir dediyse burayı silip işte hangi ünlüyü koyduysan veya hangi fotoğrafı koyduysan bu geldi falan diyebilirsin. Bu böyle yapılıyordu. Biraz <laughs> karışık anlattım, kusura bakmayın. Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Zeynep Sipahioğlu demiş ki o fırçanın boyutunu nasıl büyük yapıyorsunuz? Ben de 30'dan fazla büyük olmuyor. Şimdi öncelikle gene bir sayfa açtım, herhangi bir sayfa. Kalemlere geliyorum. Kullandığım kalemi seçtikten sonra buradan ayarlara tıklıyorum. Ayarlara tıkladıktan sonra burada maksimum kalınlık var. Bu maksimum kalınlığı istediğiniz yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ve istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz bunu. Evet, bu şekildeydi. Bunu dediğim gibi bütün fırçalarda yapabilirsin. Şimdi fırçalarla gitmişken sormadığınız yerde bir şey de göstermek istiyorum. İstediğiniz bir fırçaya geliyorsunuz. Ondan sonra titreşmeye tıklıyorsunuz. Birazcık aşağıya indiğinizde seyirme nüansı falan çıkıyor. Buradan seyirme nüansını fulluyorsunuz. Seyirme doygunluğunu fulluyorsunuz. Ve seyirme parlaklığını -1 yapıyorsunuz. Bunu daha önceki bir videomda <laughs> göstermiştim. İstediğiniz bir rengi seçip istediğiniz gibi boyuyorsunuz ve rengarenk oluyor. Şöyle koyu bir renk seçeyim. Böyle mavi tonu seçeyim. Evet, bunu da göstermiş olayım dedim arkadaşlar. Gayet güzel bence. Bunu da kullanabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar bu arada 50 aboneye çok yaklaştık. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hesabı kanalımı açalı bir yıl oldu. Hatta bir yılı birkaç gün geçti. 10 gün falan geçti arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizlere. Bir yılda 50 abone olduk. Bence bu sene 1000 abone olacakmışız gibi geliyor. 2 tane 1000 üstü izlenen videom var. Gerçekten bunlar için de teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Teşekkür edenler var. Bildiği halde gene teşekkür edenler var. Sorularınız var. Soru sormaya devam ederseniz çok sevinirim. Bu tam söyleyemesem de konsepti devam ettirmek istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone de olursanız çok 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 sevinirim. Videoma da like atmayı unutmayın. Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Orada da şu anda 36 falanız sanırım. 36 takipçiyiz. Orada da çizdiğim resimleri paylaşıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup sorularınız varsa sorularınızı yazmayı, sorularınız yoksa da yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.